Bunlar kazara kırıldı arkadaşlar. Bakar mısınız, bebekleri, çiçekleri o kadar çok var ki mübarek bu sene çok güzel döktü. Böyle. Bunları turşu yapacağım arkadaşlar. Diğer biberlerimin yaprakları topladım. Üzerlerinde biberleri de var. Bu şekilde biz biber yaprağı turşusu yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Minik biberleri de oluyor. Bakar mısınız arkadaşlar şuna? O kadar güzel bebekleri var ki içinde, görüyor musunuz? Kırıldı. Çok gencecik çünkü. Bunları şimdi ayıklayacağım arkadaşlar. Sirkeli turşu yapacağım. Bugün size bununla geldim arkadaşlar. Biber turşusu yapacağım. Acı biber turşusu yapacağım. Allah izin verirse sirkeli olacak arkadaşlar komple. Sadece sirke, hiç su kullanmayacağız. Kendi organik sirkem var, onunla yapacağım. Çıtır çıtır. 2-3 yıl hiç bozulmadan kalabilen bir turşu. Bozuk biberleri de seçelim içinden. Bunları başka bir şeyde kullanırız. Kestim bozuk olan yerlerini. Saplarını ayıklıyoruz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız hamdolsun iyiyiz arkadaşlar. Çok şükür bugünümüze. Şükürler olsun Rabbime. Her ne kadar biber ayıklasam da her gününüz, her anınız bal tadında olsun, şeker tadında olsun arkadaşlar. Acı biberim çıktı. Çok güzel oldular. Çiçek gibi o kadar güzel gözüküyor ki arkadaşlar. Kapıdan gelip geçerken herkes seviyor onları. Dikkat çekiyor orada, çok güzel. 3-4 kök zaten, çok fazla yok ama böyle çeri domatesimin yeşilleri vardı arkadaşlar. Onları da aldım. Onları da acı biberimin içine ekleyeceğim. Aynı acı biberi haşlar gibi onları da haşlayacağım sirkeli suda. Karışık böyle güzel bir turşu yapacağım. Tam böyle kütür kütür kaynamadan içine atıyoruz. Tuzlu suyumuzun içine karıştırarak haşlayacağız arkadaşlar. Kararında haşlayacağız her turşu gibi. Çünkü bunlar yaprak. Yaprak olduğu için çok çabuk taşım kaynasın. Alacağım. Ocağımızı yaktık arkadaşlar. Sirkemizi tenceremize boşaltıyoruz. Organik ev yapımı elma sirkesi. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Sirkeye attım arkadaşlar acı biberlerimi. Rengi dönene kadar içinde kaynatacağım. Biberler attığım için biraz durdu kaynaması ama şimdi kaynayacak. Kabımı kuruladım. Alacağım kabımı. Biberlerimi yıkayıp kuruladım arkadaşlar. Kesinlikle su olmayacak. Yani yıkadıktan sonra süzgeci alıyorsunuz ya, o bile ıslak. O bile kalmayacak. Güzelce kuruyacak malzemeleriniz. Bu turşu, bu şekilde turşu şeyden de çok güzel oluyor arkadaşlar. Fasulye, tanesiz fasulye, böyle gencecik çıtır çıtır fasulyeden o kadar nefis oluyor ki Yemelere doyamayacaksınız. Müthiş bir lezzet oluyor. Harika bir aroması. Yıllardır yapıyorum. Merzifon'da yemiştim. Çok hoşuma gitti. Birileri tanımadığım insanlar, Ankaralılarmış. Emekli hemşireydi kendisi, ismini bilmiyorum. Yaşıyorsa Allah selamet versin. Kayınvalidesi vefat etmiş şüpheli bir ölüm olduğu için Trabzon'a otopsiye gitmiş. Ramazan'dı. Onlar cenazeyi bekliyorlardı. Bizim kapının önü geniş olduğu için orada beklemişler tesadüfen artık. Tesadüf mü dersin, hani nasip mi rızık mı? Ben bunları o şekilde görünce işte hal hatır falan konuşmaya başladığımızda işte durumu izah ettiler. İşte bekliyoruz dediler, ambulansla gelecek. Cenaze nakil aracıyla gelecek dediler. Dedim hani oruçlu musunuz? Çünkü Ramazan, belki oruçlu olabilirler diye. Hayır dedi. Gittim onlara sofra hazırladım arkadaşlar. Söylemesi ayıp, hani böyle şeyler söylenmez de anlatmak adına söylüyorum konuyu. Bu turşudan da koydum. İnanın turşudan 2 ya da 3 kez tekrar tekrar koydum. O kadar çok beğenmişler ki. Hatta benim burada bir tane komşum var. Yılın birazını Ankara'da geçiriyor, birazını burada geçiriyor. Onunla da komşuylarmış, tanıyorlarmış birbirlerini. Onu anlatmış. Orada bir aile var, bize yemek hazırladı. Bir de turşu getirdi ama ben o turşunun tadını unutamıyorum demiş. Yani o nasıl bir turşuydu, neyin nesiydi o hengamede demiş yani. Turşunun tadı da damağımda kaldı demiş. O üzgün halimizde bile demiş. Yani anlatmak istedim ki hani nasıl bir turşu olduğunu az çok hani kanaat getirin diye. Tabii ki de bunu bilenler bilir. O yörelerde yaşayanlar bilir de bilmeyenler için izah ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarı olduğu için renginin döndüğü çok belli olmuyor. Kocacık. Gördünüz mü arkadaşlar? Rengi döndü. Bakın bu şekilde dönecek. Alıyorum hepsini kabımın içine. Şimdi domateslerimi atıyorum arkadaşlar. Domatesleri ben bilmiyorum nasıl yapılıyor. Bu şekilde kendiliğimden attım içine. Şöyle bir sirkede dönsün. Onları alacağım. Kaynatmayacağım çünkü kabukları falan çıkar, ne olur ne olmaz. Hepsini bunda biriktirdim arkadaşlar. Şimdi içler. Şimdi ben böyle turşu mevsiminde bolca sarımsaklarımı soyup hazırlıyorum. Geçen turşu yaptım. 1 kilo kadar sarımsak soydum, hazırladım. Bayağı bir lazımdı bana. İçin çok değerli çünkü.
Şimdi buna bir yemek kaşığı da tuz ekliyorum arkadaşlar. Çakıl tuz, turşuluk tuz ekliyorum. 6-7 tane de biber ekledim gördüğünüz gibi. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle soğuyana kadar bekleyecek. Soğuduktan sonra o haşladığım sirkeyi de kullanacağım. Üzerine dökeceğim arkadaşlar. Sirkeyle dolduracağız zaten içini. Karışık. Şimdiden bile o kadar güzel koktu ki inanamazsınız. Sarımsak, sirke, tuz hepsi karıştı birbirine. Böyle özleştiler. Müthiş bir lezzet oldu. Biz bunu afiyetle tüketeceğiz inşallah. Kim bilir kimlere nasip arkadaşlar. Bir şeyleri yapıyoruz ama kime nasip olduğunu bilmiyoruz. Rabbim kimlere nasip yazdıysa onlar bir şekilde buluyor nasibini. Çok şükür Rabbime, iyi ki buluyorlar. Bahçemden topladığım biberlerim arkadaşlar. Şimdi bunları biliyorsunuz sirkeyle haşladım biberlerimi. Bu küçük minik biberiye biberleri, bahçemden çıkan tatlı ince kıl biberler, işte yeşil domatesler. Bunları sadece sirkede haşladım. Bunun sirkesini kattım arkadaşlar. Yeterince yemek ayarında tuz kattım. Bayağı bir sarımsak ekledim arkadaşlar. Dibine, ortaya ve en üstte. Şimdi bu küçük kavanozumun sirkesini ekleyeceğim. Benim kendi sirkem biliyorsunuz, elma sirkem. Onu ekleyeceğim. Ondan sonra kapaklarını kapatacağım arkadaşlar. Bu da biber yaprağından yaptığım turşu. Bu kavrulup yenecek arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yeme ayarında. Tuzunu ekledim. Bolca sarımsak dibine, ortasına. Tuzunu da ekledim içine aynı kararda arkadaşlar. Önce güzelce karıştırdım. Şimdi 3 kavanoz böyle. Bu minik bir kavanozum. Bu da yarım kiloluk kavanoz arkadaşlar. Hafif kızarmış domates de var içinde. Böyle yeşil domatesler de var. Kızarmış bu da birazcık. Ama her ne olursa olsun harika oluyor arkadaşlar. Bu şekilde çıtır çıtır muhteşem bir lezzet. Ve bu turşuyu 2 yıl yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün kurup yarın yiyebilirsiniz. Bu turşuyu normal bu şekilde biberlerden ya da köy biberlerinden yapabilirsiniz. Bize afiyet olsun, yapacak olanlara da kolay gelsin. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Paylaşmadan olmaz arkadaşlar. Çünkü böyle güzel bir tarifi herkesin tatmasını yapmasını istiyorum. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim. Kalıcı abonelik olursa da mutlu olurum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.